Şu an hava bulutlu. Şu an bulutlu havada. Batman Gercüş Doruk Köyü'nün içme suyu projesini tamamladık. Sistem çok harika çalışıyor. Şu an ben size suyu göstereyim. Bulutlu havada yüksek bir verim alıyoruz. Tabi bu da panellerimizin kalitesinden kaynaklanıyor. Bu şekilde. Biraz zor şartlarda video çekiyorum ama şu an mükemmel çalışıyor. Yani böyle yüksek verimli paneller kullanınca şöyle hava bulutlu olmasa dahi çok mükemmel su alabiliyorsunuz. KARATAY Enerji. Güneşi elektriğinize çevirelim. Batman Gercüş Doruk köyündeyiz. Sistemin kurulumunu tamamladık. İçme suyu için kullandığımız sistem bu paneller. Şu karşıda görmekte olduğunuz depoya aşağıdaki pompa aracılığıyla su basıyoruz. Şu an sistem çok harika çalışıyor. Havayı göstereyim. Hava bulutlu. Birazdan Hasan amcanın yanına gidelim. Kendisi de elektrik işleriyle ilgileniyor köyün. Hasan amca, nasıl sistemden? Memnun musunuz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Evet, sağ ol, teşekkür
Sistem nasıl, bu bulutlu havada olmasına rağmen nasıl çalışıyor? Suyun akışı nasıl, iyi mi Hasan amca?
Eskisine göre daha iyi.
Yani normal şebekeden daha iyi bir su alıyorsun, değil mi?
Tabii, tabii. Yani olduğuna göre de gene Ha, bulutludur.
yani şu bulutlu havada sen bu sisteminle şeyle uğraşıyordun, dalgıcıyla uğraşıyordun.
Ha, daha önce daha bulutluydu yani.
Yani suyu biliyorsun.
Elektrik işlerine ben bakıyordum.
Evet. Hani eski sisteme göre güneş paneliyle kurulan su nasıl? Eskiden nasıldı, şimdi nasıl? Daha verim yüksek mi?
Daha güzel.
Daha güzel akıyor.
Tabii, Önceden daha su fazlasını veriyor.
Çok iyi.
Verimlidir, güzeldir.
Bunu başka köydeki kardeşlerimize, diğer sulama sistemi kuracak kardeşlere tavsiye ediyor musun abi?
Tavsiye ederim.
Allah razı olsun abim. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ayda, Buraya ne kadar para veriyor? Hane başı 100 milyon para veriliyor.
Değil mi?
Yani 100 bin lira, 100 lira para veriyor.
Şu an o şeyden kurtuldun inşallah.
30, 3,5-4 milyon para geliyor bize her ay.
Değil mi abi?
Ha, 3-4 ayda 5 ayın parasıdır. Ne olacak?
Evet.
Yani çok güzel bir şey. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Elinize sağlık. Herkesin yemeği düşen. Allah onlara da razı olsun.
Allah razı olsun.
hayrınızı kabul etsin.
Yer yüksek biraz.
Ustamızın elini de sağ olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Bela kaza vermesin.
Allah razı olsun.
O hayırlı uğurlu olsun. Padaştan kurtardık.
Cümleten. <laughs> Kurtuldunuz değil mi? Nasıl, mutlusunuz inşallah?
Mutluyuz çok şükür.
Köylülerin yüzü gülüyor. Allah razı olsun. Biraz yüksekten geldiği için Hasan abi <laughs> yorgun.
İnsanlar vardı. Veremiyordu, zorlanıyordu.
Evet. Şimdi daha iyisi.
Yani bazı evlerimiz var. Dul kadınlar her ay 150 milyon para ödemiyorduk.
Değil mi abi?
Çok zorlanıyorduk. Allah razı olsun. Kimi emeği düştü buraya. Kimi
Evet, Bardak Ailesinin desteğiyle yapıldı.
Eline sağlık. Allah razı olsun.
Allah razı Hocam,
Allah bu hayrınızı kabul etsin Rabbi.
Onların destekleriyle kurduk inşallah. Hayrını görürsünüz abi inşallah. Şu an sistem sorusu.
Aha. Hoş geldin.
Şu an köy muhtarıyla görüşelim. Muhtarım nasıl? Sistem nasıl çalışıyor? İyisiniz inşallah. Allah razı olsun. Sistemden memnun musunuz? Bunu kurduk. Memnunsunuz abi. Eskiye göre nasıl suyunuz iyi mi? Elektriğin olması eskiden daha iyidir. Nasıl bunu diğer köydeki kardeşlere de bir muhtar aracılığıyla köy olarak tavsiye ediyor musunuz bunu?
Çok.
Ediyorsunuz. Tamam, çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Çok teşekkürler muhtarım. Sağ olun.